Dışkıda kan gördünüz veya tuvalet kağıdına kan bulaştı. Ne yapacağız? Panik yok. Büyük ihtimalle ya hemoroidiniz ya da anal fissür dediğimiz makatta çatlağınız olabilir. Bu durumda mutlaka bir gastroenteroloji uzmanına başvuruyoruz. Gastroenteroloji uzmanınız ayrıntılı hikayenizi dinledikten sonra ve ayrıntılı muayenenizi yaptıktan sonra ya sizi genel cerrahiye cerrahi tedavi için yönlendirecektir, ya kolonoskopi isteyecektir ya da ilaç tedavisi düzenleyecektir. Peki gastroenteroloji uzmanı ne zaman kolonoskopi isteyecek? Eğer birinci derece akrabanızda kolon kanseri varsa, son altı ayda vücut ağırlığınızın yüzde ondan fazlasını kaybettiyseniz, eğer menopoz sonrası bir kadınsanız ve kansızlığınız varsa, yaştan bağımsız anemisi, kansızlığı olan bir erkekseniz kolonoskopi şart. Bunun dışında fizik muayenede eğer ele gelen bir kitle varsa bu durumda yine kolonoskopi endikasyonu doğuracaktır. Peki diyelim ki hemoroidiniz veya anal fissürünüz var. Tedavi şekli ne olacak? Cerrahi mi, ilaç tedavisi mi, endoskopik tedavi mi? Bu da açıklamamızda.